Uzun süreli psikiyatrik hastalıklar sadece hastayı değil, hastanın ailesini ve çevresini de etkiler. Bu hastalıklardan bir tanesi de bipolar bozukluktur. Bipolar bozukluğun nedenleri, oluşu, bulguları ve tedavisiyle ilişkili bilgileri yine YouTube kanalımızdaki bipolar videosunda bulabilirsiniz. Bu videoda hastalığın aile ve çevre üzerine etkilerinden ve aileye hastaya nasıl destek olabileceğinden bahsedeceğiz. Bipolar bozukluk bir duygu durum bozukluğudur. Duygulardaki iniş çıkışlarla gider. Yani hastalığın depresif dönemleri ve manik dönemleri vardır. Depresif dönemler ve manik dönemler farklı bulgular göstereceğinden aile üzerindeki etkileri de farklı olacaktır. Aile içinde bipolar bozukluğu olan bir hastanın bulunması aile üzerinde çeşitli etkenler yaratır. Hasta olan bireyin kim olduğuna bağlı olarak da bu etkiler değişir. Eşlerden birinin hasta olması durumunda aile içindeki dengeler bozulacak, ailenin yaşam döngüsü farklılaşacak, eşlerin rol dağılımları değişecek ve tabii ki evlilikte huzursuzluklar çıkabilecektir. Aynı zamanda ailenin başkaları ile olan ilişkileri de bozulacaktır. Hasta olan birey, ailenin kazancını sağlayan birey ise aile bir takım maddi sorunlarla karşılaşacaktır. Aynı zamanda uzun süreli tedavi, hastaneye yatış çıkışlarda ek maddi yükler getirecektir. Bu maddi sıkıntıların getirdiği gerginlikler aile içinde çatışmalara yol açabilir ve ailenin genel düzeninde ciddi bozulmalar yaratabilir. Bipolar bozukluğun depresif dönemindeki intihar riski ya da manik dönemdeki riskli davranışlar aile için ayrı bir stres kaynağıdır. Bunlarla baş etmekte zorlanabilirler. Yine aile içindeki tüm bu stresler aile bireylerinin ruhsal ve fiziksel sağlıklarının da bozulmasına yol açabilmektedir. Ebeveynlerinden bir tanesinin bipolar bozukluğa sahip olması çocuklar üzerinde de bir takım etkiler yaratır. Küçük çocuklar ebeveynin değişen ruh durumuna uyum sağlayamayabilirler. Özellikle de bu durumdan kendilerini suçlayabilirler. Yine aynı şekilde genetik geçiş nedeniyle çocuklar kendilerinin de hastalanabileceği endişesi taşıyabilirler. Eğer bipolar bozukluğa sahip olan birey çocuklardan biri ise o zaman da aile için onun geleceğine ilişkin endişeler başlar. Ailenin ve aile bireylerinin bu durumla baş edebilmesi için en önemli şeylerden bir tanesi hastalık konusunda bilgi edinmeleridir. Hastalığın nasıl olabildiği, belirtilerinin neler olduğu, sürecin nasıl geçeceği, neleri bekledikleri, bunların hepsini öğrenmek hastayla ve hastalığıyla baş etme konusunda aileye destek olur. Bu nedenle bipolar bozukluğa sahip bireylerin olduğu ailelerin bipolar konusundaki eğitimleri çok önemlidir. Bipolar bozukluk dönemsel bir hastalıktır ve dönemler arasında kişi oldukça sağlıklıdır.
İşte bu dönemleri iyi değerlendirmek, hasta ile konuşarak hastalığın başlangıcı, neler yapılabileceği, onun hasta olduğu dönemdeki süreçler iyi planlanabilir. Böylelikle hem hasta kendisini daha rahat hissedecektir, hem de aile bir nöbet sırasında hazırlıksız yakalanmaktan kurtulmuş olacaktır. Bipolar konusunda bilgili olan ailelerin aynı zamanda kendi hastalarını da iyi gözlemeleri gerekir. Epizotların nasıl başladığı önemlidir. Aşırı uyumaya mı başladı, yoksa uykusuz dönemler mi geçiriyor, çabuk mu sinirlenmeye başladı gibi belirtileri iyi dikkatle izlemek ve bunların başlama noktalarında hemen tedbir almak, hastanın tedavisi için gerekli adımları atmak hem hastalığın geleceği için hem de ailenin stresle baş edebilmesi için iyi bir yol olacaktır. Gerekli olan şeylerden bir tanesi de bipolar bozukluğu olan kişinin dönemler sona erdikten sonra suçluluk duyabileceğini düşünerek ona destek olmaktır. Hastaya sevgiyi göstermek, ailenin her koşulda onu kabullendiğini ve sevdiğini fark ettirmek hem hasta için hem de aile içindeki dengeler için önemlidir. Hastalığın sürecinde epizotların oluşmasında yaşam düzeni önemlidir. Bu nedenle hastanın uyku düzeni, sağlıklı yaşam koşulları, stressiz bir hayat, bunların hepsine dikkat etmek gerekir. Çünkü stres hastalığın epizotlarını tetikleyebilir. Aşırı stresli ortamlarda ya da manik epizotlarda hastalar kırıcı, olumsuz davranışlarda bulunabilirler. Bu davranışları isteyerek yapmadığını, hastalığın bir belirtisi olduğunu bilmek hem onu suçlamamak açısından hem de desteklemek açısından gereklidir. Evde bir hasta bireyin olması, özellikle birincil bakımı veren kişinin kendi sağlığına hem fiziksel hem ruhsal anlamda dikkat etmesini gerektirir. Çünkü hastanın desteğe ihtiyacı vardır. Dolayısıyla da sizin kendinize zaman ayırmanız, kendi aktivitelerinizi sürdürmeniz aslında hastanın yararınadır. Dolayısıyla hayatı sadece onun çerçevesine sınırlamamak ve kendi yaşantılarınızı sürdürmek hem aile dengesi hem hastalığın desteklenmesi açısından yardımcıdır. Ailede bipolar bozukluğu olan birisi varsa tedavi sürecini iyi bilmek gerekir. Bipolar bozukluğun bilimsel tedavisi belirlidir ve uzun sürelidir ve uyum gerektirir. Mucizevi tedavi yöntemleri aramak, bunu umut etmek insanı rahatlatırsa da daha fazla maddi sorun ve hastalığın bozulma süreçlerine yol açacaktır. Unutmamak gerekir ki bu bir maraton koşusudur, uzun süreli bir koşudur. O nedenle ailenin nefesini iyi kullanması gerekir. Bipolar bozukluk sadece çekirdek aileyi etkilemez, geniş aileyi de etkiler. Yani anneler, babalar, anneanneler, dedeler hepsi bunların içine girecektir. Aynı zamanda iş çevresi ve arkadaş çevresi de bipolar bozukluktan etkilenecektir.
Bütün bu bireylerin konuyu iyi bilerek birbirlerine destek olmaları hem yükü azaltacak hem de hastaya daha yardımcı olacaktır. Bipolar bozukluk uzun süreli ve herkesi etkileyen bir sorundur. Unutulmaması gereken, savaşılması gereken şeyin hasta olan birey değil, değer verdiğiniz, sevdiğiniz kişi değil, hastalık olduğudur. Bu nedenle vazgeçmeden birlikte hastalıkla mücadele etmek tüm bu sorunların çözümünü kolaylaştırır.